Değiştir. Öteki kolunu. Tersine. Yaptığımızın tersine şimdi.
Yağlı güreş antrenörü Talat Çelik, Edirnelilerin yağlı güreşe destek vermesi gerektiğini, Edirne'den de bir baş pehlivan çıkması gerektiğini söyledi.
Bugün ticaret odası, ticaret borsası, fabrikalar, büyük kuruluşlar, büyük firmalar. Lütfen yani. Ya bu atasporu güreşe Edirne'de bir el atın ya. Edirne'den de bir baş pehlivan çıksın. Yani ben tek bunu istiyorum. Ben artık elveda diyorum yani. Ama bırakamıyorum yani.
Edirne Belediyesi güreşçileri bugün Sarayiçi Er Meydanı'nda yağlı güreş antrenörleri Talat Çelik'le birlikte antrenman yaptı. Haftanın her günü antrenman yapan sporcuların hedefi Kırkpınar'da derece yapmak. Yağlı güreş antrenörü Talat Çelik, Edirnelilerin yağlı güreşe destek vermediğini söyledi.
Küçüklere, yeni yetişecek nesillere bir şeyler verebiliyorsak bizlere ne mutlu. Altyapıda hemen hemen on beş on altı tane sporcumuz var yani. Haftanın iki günü yağlı yapıyoruz. Diğer günler koşu yapıyoruz. Vallahi ben e, dünyaya on kere de gelsem güreşçi olmayı tercih ederim. Çünkü bu atasporu çok güzel bir spor. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız yani.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Geçen sene Kırkpınar'a girmiştim. Maalesef ikinci tur sakatlanmıştım. Ama bu sene e, inşallah kürsüyü hedefliyorum.
Aferin, aferin. Paçayı al. Çek şimdi, çek.
İnşallah bu sene kürsüde yerimi alacağım.
Çek.
İleride baş pehlivan olup altın kemer takmak istiyorum.
Altay kuvvet kalmadı mı? Büyükler olsa tamam. Çok. Devam et. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Az şimdi. Az. Az. Üstüne.
Teşekkür ederim.